Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bulduğum bir bug'ı göstereceğim. Görüyorsunuz, yarış devam ediyor. Ve normalde iki oyuncular oynamak için işte şu kırmızılıklardan falan çıkarak oynuyor. Ama ödül falan alamıyor. Ama benim bulduğum bug'da ise mesela böyle geliyorsunuz, değil mi? Böyle yapıp oyna, oynayabiliyorsunuz. Ama saniye falan yok. Telefonunuzu direkt açıp da oynayabiliyorsun. Hatta en önemlisi ne biliyor musunuz? Yani anlayacaksınız şimdi. Böyle diğerler arkada kaldı ya da önde. Hiç fark etmiyor. Siz istediğiniz zaman oynayabiliyorsunuz. <laughs> Ve e, üstte süre olması gerekirken üstte süre falan da yok. Ve daha farklı oluyor. Bilmiyorum. Yani bunu, bu bir bug mı sizce? Bence bu bir bug. Nasıl bug ama? <laughs> Bu arada ilk yorum yapanı sabitleyeceğim. Ve şey sona geldiğinizde ödül alıyorsunuz. Çok iyi değil mi? Ve ne olursa olsun kırk dört saniye gösteriyor. Bakın, birinci olmuşum. Size bulduğum bir bug mı? Yani bence ilk ben buldum. <laughs> Bay bay.